Arkadaşlar merhaba, ben Teoman Erdem. Bugün yine günlük kripto analizinde sizlerle birlikteyiz. Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin günlük grafiğini açtım genel çerçeveyi anlatmak için. Bitcoin doksan sekiz binden bir yüz dört binlere kadar bir atak yaptı gördüğünüz gibi. Val seviyesindeyiz. Burada Bitcoin nereye gidebilir yakın zamanda? yüz altı bin dört yüzlere gidebilir. Buraları geçmediği sürece bu bir düşüş onayıdır. Aşağı doğru iner. Şuradakiler gibi. Bakın bunu ileride teknik analiz eğitimlerinde anlatacağım. Bu çöküş sonrası böyle bir salınım gerçekleşti. Çöküşten tekrardan mavi trende geldi. Vah seviyesinden val seviyesine geldi. Tekrardan mavi trende yukarı gitmeye çalıştı, gidemedi. Golden'ın altına tekrardan burada val seviyesine geldi. Tekrardan mavi trende geldi. Bu geldiği şey aslında yukarı gitmeyi deniyor ya. Bu aslında bir düşüş onayı. Şurada zaten geçememişti, tekrar geldi. Ben düşeceğim dedi, düşüş onayını aldı. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde doksan sekiz bine geldikten sonra tekrardan yüz altı bini geçemezse bu bir düşüş onayına dönüşür, aşağı yönlü hareketi verir. Ama işte hafta sonu Amerika açılacak diyorlar hükümet. Eğer o yönde bir karar çıkarsa burada Bitcoin'in yüz yedi bin lira gelmesini göreceğiz. yüz yedi bini geçerse yüz sekiz bin ve şaşırtıcı olmayacak bir şekilde yüz on bin liraya kadar geldiğini görebiliriz A B D açılışı haberiyle birlikte. Çünkü haberler Nasdaq'a pozitif yansıyacak. Nasdaq'tan dolayı da Bitcoin'e pozitif yansıyacak. Hala korelasyon devam ediyor. Birazdan bakacağız. Dediğim gibi buradan yüz on bine gelse bile yönümüz hala aşağı. Nereleri bekliyoruz? Burada gördüğünüz doksan dört bin ile seksen altı bin arasındaki bu bölgeye bir düşüş bekliyoruz. Yükseliş için buralara düşmesi lazım. yüz on bine gidip buralara düşmesi daha mantıklı. Yani şu an yüz üç binden seksen altı bine gelmesi o kadar mantıklı değil. Dolayısıyla buralara düşüş bir iki hafta sürebilir. Böyle hemen düşecek diye bir şey yok. Yani fiyatın on yedi on sekiz Kasım'a kadar yavaş yavaş yukarı gittiğini, buralarda salındığını ve aşağı gittiğini görebiliriz. Şimdi Nasdaq'a baktığımızda günlükte Nasdaq, bakın Bitcoin grafiğinin birebir aynısı değil mi? Tek fark sorun şurada. Nasdaq buralara takılırken Bitcoin buralarda takılıyor arkadaşlar. Para çünkü hala Nasdaq'a akıyor. Yani para Bitcoin'e akmıyor. Bitcoin boğası var deniliyor ya, öyle bir şey değil aslında. Olay Nasdaq boğası var. Nasdaq boğasından dolayı da Bitcoin yükseliyor. Nasdaq az bir şey öksürdüğünde Bitcoin'i diplerde görüyoruz. Altcoin'ler zaten mezara giriyor. Dolayısıyla burada şişen bir Nasdaq var. Şimdi bu Nasdaq patlarsa Bitcoin de patlar, hem de çok kötü patlar. Peki şimdi patlatırlar mı? Şu an patlatmazlar. Neden patlatmazlar? Çünkü Bitcoin'den, daha doğrusu stable coin'ler üzerinden Amerika borcunu ödemeye çalışıyor. Oraya bir boğa sürmeye çalışıyor. Nasdaq'tan bir kısım paranın çıkıp oralara akmasını ve oradan da ciddi anlamda likidasyonlarla insanları soymayı düşünüyor. Türkçesi bu. Yani insanlar sanıyor ki işte Trump geldi bizi zengin edecek. Etmedi, bak aylardır likidasyon alıyor. Şimdi Nasdaq buradan nereye gelebilir? Buradan geleceği yerler şu gördüğümüz yirmi dört iki yüz yetmiş ikiler, şu bir önceki çöküşün olduğu yerlere kadar bir düşüş gelebilir. Daha da derin olursa P O C seviyesine kadar bir çöküş gelir. Buradan tekrardan Nasdaq'ı yukarıya bir balon halinde sürecekler. İşte bu sürdüklerinde bu işte Kasım'ın ortası olabilir, Aralık olabilir. Bu düşüşlerin artık dibin olduğu yer. Burası da Bitcoin'de bahsettiğimiz dibin olduğu yerler olacak. Buradan tekrardan yukarı sürüp Nasdaq balonunu şişirmeye devam edecekler. Dolayısıyla Bitcoin'de burada böyle yüz otuz bin, yüz kırk bin, belki yüz elli bine gittiğini göreceğiz.
Ama sonrasında bu balon çok kötü patlayacak. Patladığında da dünya ekonomilerini çok ciddi şekilde çökertecek. Temelde sorunumuz bu. Yani Nasdaq böyle çok da ölmüyor. Ne yaptı? Gap'ini doldurdu. Tekrardan buradan desteği aldı. Yukarı doğru gidiyor. Şimdi Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da dört bin yedi yüzden beri düşen bir trend var. Şurada gördüğünüz gibi bir geri çekilme yapmaya çalışıyor. Aynı Bitcoin'deki gibi. Yani Ethereum'un da buradan gideceği yerler maksimum üç bin yedi yüz kırk ikiler. Buradan böyle üç bin dokuz yüz dört binlerin gelmesi biraz hayal olur arkadaşlar. Buralar gelir. Aynı şu hareketi görüyorsunuz. Bak daha önce de bu hareketi yapmıştı. Golden'dan destek alıp bu hareketi yapmıştı. Yapacağı hareketler bunlar. Yani Yani burada benim beklediğim aslında üç bin altı yüz seksen bölgesi. Buraya gelip tekrar Ethereum üç bin üç yüzleri yapıp şurada hafif bir üç bin dört yüz üç bin beş yüzlere ki muhtemelen Tenkan buralara gelecek. Burada bu hareketi yapıp arkadaşlar buradan Ethereum'un bahsettiğimiz bu bölgeye düşmesini bekliyoruz. Neresi burası? iki bin dokuz yüz civarında zaten bir gap var. O gap'i kapatacak. iki bin yedi yüz kırk dokuz, iki bin beş yüz yirmi yedi yani iki bin beş yüz şu bölgeye düşmesini bekliyorum aslında. Tabii bir iğne gelirse de bu val bölgesi gelmesi hiç şaşırtıcı olmaz. Yani burası da bir Fibonacci aynı zamanda, aynı zamanda val bölgesi. Dolayısıyla alım yaparken ben önce bir kısmını buradan almayı düşünüyorum. Geri kalan kısmını da şu bölgeden almayı düşünüyorum Ethereum için. Tabii bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Siz diyebilirsiniz ki yok ben bu dönüşe inandım. Bu buradan böyle beş bin altı bine gider. Siz buradan alabilirsiniz. Buradan alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Kendi yatırım stratejinizi kendiniz belirleyin diyoruz her zaman için. Böyle hemen uçan kaçan bir boğa beklemiyoruz. Burası gelirse alırım. Gelmezse üzülecek bir şey yok. Burası gelmeyebilir. Şuralardan tekrardan destek alıp da gidebilir. Bu tamamen sizin stratejiniz ve yatırım düşüncenizle alakalı. Ama benim beklediğim yerler buralar. Şimdi Tether dominansa baktığımızda Tether dominansta gördüğünüz gibi golden bölgesinde çok böyle aman aman aşağı düşmedi. Hükümet açılması haberi gelirse geleceği yerler beş on dört, beş sıfır dört seviyeleri. Ama buradan tekrardan neyi bekliyoruz? Bu beş yetmiş biri kırıp beş seksen beş, beş doksan altı ve altı yirmi dört bölgelerine gidebilmesi gerekiyor. Burada beklediğim yer beş seksen altı yirmi dört arası. Buralara geldiğinde işte altcoin sepeti yapmak isteyen yapabilir. Yani altcoin boğası diye düşünüyorsunuz ama bu sepeti yaparken de ilk yirmi, ilk otuz coin'in dışına çıkmak isterseniz ilk yüze gelin. İlk yüzün üstüne almayın. İnsanlar diyor ki ben işte beş yüzüncü coin'i aldım, yüz x yapacak. Yapmaz. yirmi milyondan fazla altcoin var. Bunlar yapmaz arkadaşlar. Trump da bunu açık bir şekilde söyledi. Dedi ki bizim destekleyeceğimiz coin'ler belli. Her şeyi desteklemeyeceğiz. Yani burada biraz mesajı almak gerekiyor. Bu eski altcoin rallilerini görmeyebiliriz. Dolayısıyla sağlam coinleri almak da gerçekten bir iş yapan coinleri almak daha mantıklıdır. Ama dediğim gibi Bitcoin dışında hepsi çöp. Solana'ya baktığımız arkadaşlar Solana gördüğünüz gibi günlükte Golden Red diyor. Maksimum gideceği seviyeler burada gördüğünüz gibi yüz yetmiş üç yüz yetmiş sekiz gelirse. Burada aslında Solana'yı nereye bekliyorum şu anda? yüz otuz ikinin altına ve yüz on sekize kadar düşebilir. Solana aslına bakarsanız doksan beşlere bile düşebilir ki daha önce de düştü. Ama benim beklediğim yerler buralar yüz on sekizler. Büyük bir crash gelirse daha da aşağılar gelebilir. Solana'yı alırken ya da bir başka altcoin'i alırken Bitcoin ve Tether dominansın durumuna bakacağız. Tether dominans altı yirmi dörde geldiyse Solana nerede? Atıyorum yüz yirmi dörtte buradan alınır. Ama Tether dominans gelmeden böyle düşük, en düşük seviyelerine altcoin almak çok mantıklı bir hareket değil. X R P'ye baktığımızda dört saatlik dilime dönelim biraz da yakın zamana bakalım. X R P'ye baktığımızda bakın X R P iki on beşlere kadar düştü. Daha sonra iki kırklara geri geldi. Şimdi iki otuz birlerde. Yani X R P hala pahalı bence. X R P'nin gideceği yer hükümet açılışı gelirse iki kırk dörtler, iki elli birler vesaire. Ama X R P alınacak yerler dediğim gibi daha önce bir seksen dört altı, yani bir elli dokuz, hatta bunun da altında ne var? bir kırk bölgesi. Şu bölge gelirse X R P alınabilir. Onun dışında X R P alınmaz. Ben X R P almayı düşünmüyorum. Bir arkadaşımız I C P bakar mısınız demiş. Bakın I C P gördüğünüz gibi burada büyük çöküş sonrası diğer coinlerle benzer hareketi yapmış. Daha sonra iki sekizlere gelmiş. Val seviyesine gelecekken bir anda bir pumpla birlikte altı nokta dört dolarlara gitmiş. Yaklaşık yüzde yüz otuzluk bir artış yapmış. I C P alınır mı? Şu saatten sonra alınmaz. Burası pahalı bölge. Bakın maviye kadar gelmiş, üstüne de atmış. Bu bir manipülasyon yükselişi. Yani I C P'nin bu kadar böyle yükselmesi hayra alamet bir yükseliş değil. Bitcoin, Ethereum'un gitmediği yerlerde bir altcoin böyle bir haberle yükseliş yapıyorsa bunun düşüşü de böyle tekrardan sert olur arkadaşlar. AVAX'a baktığımızda dört saatlikte AVAX düşmüştü. Tekrardan diğer coinler ve Bitcoin gibi yükseliş yaptı. Şimdi nereye geliyor arkadaşlar? on beş dokuz yüz seksen bire geliyor. Bütün coinler, yani Bitcoin dahil yaptığı hareket şu. Bir yükseliş verdiler, destek alıp tekrardan yukarı gitme arayışındalar. AVAX'ın gideceği yerlerde on altı dokuz yüz seksen yedi gelirse on yedi sekiz yüz altmış. Yani AVAX'ın çok böyle uçmasını falan beklemiyoruz. Dediğim gibi AVAX'ın alınacağı yerler burada on bir dolar ve dokuz dolar bölgesi. Yani şu bölge gelirse ben AVAX alırım. Yani buradan on yedi sekiz yüz altmışa gelip buradan buralara düşmesi mucizevi olmaz. Ben bu bölgeden AVAX almayı düşünüyorum. Benzer hareket link içinde geçerli. Linkte gördüğünüz gibi V A L seviyesi ya da Tenkan'dan şurada gördüğümüz on dört beş yüz, on dört yedi yüz seksenden bir tepki alıp on beş ve on altı buçuk dolarlara kadar bir kısa süreli yükseliş yapabilir pozitif haberlerle. Ama burada yine linkinde düşeceği yerler dediğim gibi on dolarla sekiz dolar arasındaki şu bölge alım için en güzel uygun bölgelerden bir tanesi. H bar'a baktığımızda yine H bar'da aynı hareketi yapıyor. Gördüğünüz gibi bütün altcoin'ler aynı hareketi yapıyor. Buradan bir destek alıp sıfır on yedi sıfır on sekizlere gelecek. Çünkü aşırı short birikim var. Dolayısıyla long'la shortları temizleyecekler. Burada herkes long'a döndüğünde bu sefer de long'ları temizleyip aşağıya vuracaklar. H bar'da da alınacak seviyeler benim için buralar. Yani sıfır on bir altı yüz on beş sıfır sıfır dokuz seviyeleri H bar'da beklediğim yerler. Benim almayı düşündüğüm coinlerden bir tanesi de Toncoin. Telegram'la ilişkili bir coin. Yani nereye gelirse alırım. Buralar gelirse alırım. Yoksa almam. sıfır seksen beş bir nokta on bir altmış bölgesi gelirse alırım. Gelmezse almam. Buradan bir seksen yediye gelip tekrar iki sıfır yediyi deneyebilir. iki sıfır yediden düşerse bir dolarlar seviyesine Toncoin alırım. Onun dışında almam. Almayı düşünüyorum dediğim şey de istediğim seviyeleri gelmediği sürece bir altcoin almam. Ethereum Fi'ye baktığımızda düşüşteki en hızlı çıkışı yapan coinlerden bir tanesi. Yani sıfır yetmiş yedilerden bir anda sıfır doksan birlere geldi. Şu anda işte sıfır seksen altı seviyelerinde.
Burada sıfır seksen dört desteği alırsa bir dolarlara kadar gidebilir. Ama benim beklediğim yer açıkçası sıfır doksan iki sıfır doksan iki şu seviyeler. Zaten Ethereum Fi'de de şuradan şöyle gelen bir aşağı yönlü bir trend vardı şu şekilde düşünürseniz. Bu trendi kırıp en fazla bu sıfır doksan ikiler, belki bir sıfır ikiler gelebilir bir pump hareketiyle. Ama dediğim gibi bir dolar Ethereum Fi için pahalı. Ethereum Fi'nin alınacağı yerler sıfır otuz ile sıfır kırk dokuz arası benim için. Bu bölgeler gelirse Ethereum Fi alabilirim belki. Belki diyorum çünkü çok da Ethereum Fi alma taraftarı değilim. WorldCoin'e baktığımızda arkadaşlar bakın WorldCoin o kanal yapısını hala koruyor. Yani bir kanal içerisinde ilerliyor demiştik. Kanaldan dışarı çıkmıyor. Şimdi WorldCoin'in buradan sıfır altmış dokuz yetmiş yedilere gelip desteği alıp tekrardan sıfır seksen ikilere gelmesi hiç mucizevi olmaz. Gördüğünüz gibi böyle bir kanal içerisinde çok güzel alım satım yapıyorlar. Şu hareketi yaptıktan sonra belki sıfır seksen bire bile gelebilir. Çok yukarı gitmeyebilir. Buradan tekrardan aşağı yönlü bir düşüş verecektir. WorldCoin'de de alacağım yerler sıfır yirmi dokuz sıfır kırk iki bölgesi. Buralar gelirse WorldCoin alabilirim. Onun dışında WorldCoin almam. Sui'ye baktığımızda da Sui'de diğerleri gibi tekrar etmeye gerek yok. Böyle bir aşağı doğru trend iki yirmi yedilere falan belki gelebilir. Belki iki onlar ama buradan düşeceği yerler sıfır doksan beş bölgesi. Şu bölgeler sıfır elli altıya gelir mi bilmiyorum ama sıfır doksan beş bölgesi yüzde elli altına mutlaka gelecektir diye düşünüyorum. Gelirse Sui'yi sıfır doksan beşten alabilirim yine. Eigen'e baktığımızda Eigen hala aşağı doğru trendi devam ediyor. Şurada hafif bir sıfır yetmiş sekizler gelse de diğerlerinden çok daha önce Tenkan'a gelmiş durumda. Dolayısıyla bunun böyle sıfır seksen yedilere gideceğini düşünmek çok doğru olmaz. Buradan daha da aşağı gidebilir Eigen. Riskli bir durumda. Eigen'in şu anda artık şu hareketi yapması belki bir sıfır sekizlere de gidebilir bu arada. Artık şu bezdirme manipülasyonundan sonra bir sıfır sekizlere gidip buradan tekrardan sıfır altmış sekizlere düşebilir. Eigen'de bir anda bir otuz altıyı da görebilirsiniz dediğim gibi. Bu çok manipülatif bir coin. Dolayısıyla eğer risk alırım ben diyorsanız Eigen satın alabilirsiniz şu yükselişleri, saçma yükselişleri görmek için. Ama Eigen'in düşeceği yerler çok daha aşağılar olacaktır. T I A'ya baktığımızda T I A biraz düşüşte durulmuş gibi. Burada sıfır yetmiş sekizler gelirse gelir, gelmezse işte burada sıfır seksen dört, sıfır doksanı zorlayabilir. Ama T I A'da böyle uçuş kaçış bir hareket beklemiyorum. T I A çok böyle artık eski işte yirmi dolardan beri düşüyor, artık bezdirdi insanları. Dolayısıyla T I A'nın geleceği yerlerde sıfır kırk bir, sıfır yirmi altı seviyeleri. Buralar gelirse artık iyice öldü denilip alınabilir. Son olarak A V'ye baktığımızda A V'de güzel bir yükseliş yaptı. Burada bir sel yakmış. A V şu an iki yüz dolar seviyesinde. Gelirse yüz doksanlara gelip tekrardan yukarı gidebilir. iki yüz otuz dolarları, hatta şu iki yüz yirmi üç dolarları görebileceğini düşünüyorum. Yani maksimum buradan geleceği iki yüz yirmi üç yukarı gelirse, ama aşağılarda A V yüz yirmi dokuz yüz altı dolar gelmeden çok alınacak gibi durmuyor. A V buralar gelirse alınabilir diyebilirim. Tabi burada anlattıklarım, bu verdiğim seviyeler tamamen benim teknik analizdeki görüşlerim. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar söyleyelim. Genel olarak arkadaşlar son durum bu şekilde. Yani dört saatte de Bitcoin'e baktığımızda yine günlükte bakmıştık. dört saatte inmemiştik. Gördüğünüz gibi burada bir range içerisinde Buradan yüz altılar gelebilir. Belki yüz yedi yüz sekiz gelebilir. Çok böyle büyük bir pump gelirse maksimum göreceği seviye dediğim gibi yüz on sekiz yüz kırk bir. Buradan aşağı düşüş kaçınılmaz. Buraların dip olduğunu sananlar varsa yanılıyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.